Uçuyorlar. Çekiyor musun?
Evet.
Arkadaşlar şuna bakın.
Arkadaşlar bunu görmeniz lazım. Vallahi.
Bak şu çok kuşların toplandığı yeri göster.
Şurada Toplandığı yeri göster.
Tamam.
Bunu YouTube'a atmalısın.
Gösteriyorum şu an.
Hızlı.
Şöyle.
Bir sürü, bir sürü karga var.
Karga değil.
Ne kargası Ensar? Leylek galiba ya da martı.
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 Arkadaşlar galiba
Ensar matı değil martı. Martı.
Martı.
Arkadaşlar galiba denizin ta oradan buraya geldiler.
Evet.
<laughs> Martı bunlar bayağı yakınlaştırınca şey olmuyor. Görüntü netleşmiyor da.
Aynen he martı.
Arkadaşlar bunlar martı, inanmalısınız.
Öyle görünüyor yani. Beyazlar, ayakları perdeli.
<laughs> Aa, perdeli mi? Aa perdeli.
Tamam Serra zor.
Arkadaşlar galiba orada bir sürü yem olduğu için buralara geldiler.
Evet.
Çünkü baksanıza yere.
Evet, yerde bayağı bayağı şeyler var. Bakın bir tane kutu var, onu görüyorsunuz.
Aynen onu.
Yalnız aralarında kedi kalmış ha. Bakın siyah bir tane kedi, o siyah olan kedi.
Nerede?
Ay şu an dışarıda olmak çok isterdim.
Aynen.
Onları yere.
Martı.
Arkadaşlar böyle kuş türü demişken benim aklıma bir şey geldi. Biz okuldayken bizim tuvalet lavaboya kuş gelmişti arkadaşlar. Güvercin gelmişti. Ev yapmıştı.
Karga.
Gıcık oldum. Nisa korkuttu onu.
Hayır Ensar bunlar martı.
Bunlar martı mı karga mı?
Kargaların kanadı kocaman Ensar.
Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Bu kadar.
Görüyorsunuz.
Muhteşem bir manzara var.
Öpüşem. Şimşek öpüşem.
Ensar gel.
Ne? Oynadım ama.
Bakın arkadaşlar.
Yalnız gerçekten harika bir görüntü.
Şimdi arkadaşlar.
Resmen muhteşem şov yapıyorlar resmen.
Şey olabilir.
Aynen.
Amur bitti mi ya?
Hayır bitmedi.
Leylek yağmuru. Ay martı yağmuru arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok güzel bir görüntü.
Yalnız gerçekten harika.
Ben
Rüzgar uçurmuş bunu.
çok güzel.
Rüzgar uçurdu. Rüzgar uçurdu.
Bakın şurada bir sürü var, görüyorsunuz.
Ya ne oluyor çıldırmayın.
Yukarı Rana abla şu yukarı göster sen. Bir de bak Rana abla şu yanı göster.
Gösteriyorum şu anda.
Getir.
Bakın orada da bir sürü var.
Galiba arkadaşlar.
Getirsene. Gelsene kardeşim.
Neyse biz şu anlık bu kadar. Başka zaman böyle muhteşem bir görüntü olduğunda çekeriz. Değil mi Rana abla?
Evet. Hadi bay bay.
Görüşürüz.